Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Değerli dostlar, Türk'ün gücünü dünyaya haykırıyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız yoğun şekilde şikayet alıyor. Sizlerden istirhamımız bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Şimdiden teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Pakistan Başbakanı İmran Han'dan Afganistan açıklaması geldi. Pakistan Başbakanı İmran Han, Afganistan'da insani bir kriz yaşanmaması adına dünyanın Afgan halkının iyiliği için mevcut hükümeti güçlendirmesi ve istikrara kavuşturması gerektiğini, ileriye hareket edebilmenin tek yolunun bu olduğunu bildirdi. Bizler Afganistan'ın ve halkının huzuru için kendi ülkelerinde yaşamasını arzu ediyoruz. Bizlere bu yönde görev düşerse Taliban yönetimiyle birlikte savaşmayı da biliriz ifadelerini kullandı. Başbakan Han, Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu'na video konferans yöntemi aracılığıyla hitabında bölgesel ve küresel meselelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Han, Afganistan'daki gelişmelere atıfta bulunarak bu ülkede insani bir kriz yaşanmaması adına dünyanın Afgan halkının iyiliği için mevcut hükümeti güçlendirmesi ve istikrara kavuşturması gerektiğini, ileriye hareket edebilmenin tek yolunun bu olduğunu dile getirdi. İstikrarsız bir Afganistan'ın yeniden uluslararası teröristler için güvenli bir yer haline dönüşebileceği konusunda uyarıda bulunan Han, Afganistan'ın ihmal edilmesi halinde Birleşmiş Milletler verilerinden hareketle gelecek sene bu ülkenin nüfusunun %90'ının yoksulluk sınırının altında kalacağını söyledi. Han, dünyanın Taliban'ı uluslararası topluma karşı taahhütlerini yerine getirmesi için teşvik etmesi ve cezalandırabilmesi için kazan kazan durumu olarak nitelendirdi. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.